Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk defa sesli bir video çekeceğim. E, bugün o çok istenen e, Toca Boca konuş neyse konuşamıyorum. Bugün o çok istenen Toca Boca ev turunu e, gezdireceğim. Bir de dizimizin anlamını söyleyeceğim. Diziler çekeceğim arkadaşlar size. Neyse girsin geliyor. Böyle. Şimdi ev turumuz böyle arkadaşlar. Böyle ebeveyn odası. Böyle e, benim odam. Böyle kardeşimin odası. Böyle şey işte. Hmm, lavabo. Burası balkon. İşte. Aşağı gidelim. Böyle arkadaşlar dışarısı böyle ütü yeri falan var. Anahtar falan, kapı işte. Mutfak. Dolabın içi bomboş. Takmayın çok kafaya, böyle dinlenme yeri çok güzel oldu bence. Böyle içerisi böyle. Ee, konuşmayı unutuyorum part bir. <laughs> Kardeşim işte, babam, annem, ben, böyle bahçemiz işte. Ee, bu arada arkadaşlar ilk sesli videom, ee, beğenirseniz mutlu olurum. Ee, abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada ilk dizimizin e, konusu Yeni Yurdum e, başlığı. Böyle yurtta arkadaşı, e, en yakın arkadaşı, çocukluk arkadaşı falan olacak işte. Şu kızın. Böyle e, yurdumuz da var. Göstereyim. Burası. Şöyle arkadaşlar. Böyle dizaynı. Baksanıza yani böyle arkadaşlar. Bu kadar da. Dediğim gibi yurt böyle işte. Ee, yeni yurdum en yakın arkadaşı e, şu kız. En yakın arkadaşını hemen göstereyim. Şu kız. En yakın arkadaşı da bu arkadaşlar. Bunların hepsi falan işte burada yatacak. Böyle. Yani bu kadar arkadaşlar. Bay bay.